Hamza.
Lan baba.
Hamza. Nasılsın oğlum?
İyiyim baba. Dikişleri de alacaklar. Hiçbir şeyim kalmayacak.
Hadi maşallah.
Baba.
He oğlum.
Bak ne diyeceğim. Bizim bir İlyas var. O da benim gibi idamlıkmış. Hani benim avukat var ya, Suat Bey.
He.
O kurtarmış İlyas'ı ha.
İyi ya oğlum. Bak gördün mü? Hiçbir zaman Allah'tan umut kesilmezmiş.
Baba, sence beni de kurtarır mı Esat'tan?
Kurtarır tabii oğlum. Niye kurtarmaz?
Ben dün gece bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah.
Beni koğuştan almışlar, dar ağacına götürüyorlar.
Tövbe de.
Yok, bir dur dinle hele ha. Böyle bir tahta taburaya çıkıyorum. Boynuma da ilmeği geçiriyorlar. Böyle tam devirecekken tabureyi bir ses durun diyor. Böyle cellat duruyor, ben şaşkın kalıyorum. Sonra hükümet seni affetti diyor bir ses. Bir el boynumdan ilmeği çıkartıyor. Böyle çok acayip ışık var ha. Seçemiyorum kimdir. Gözümden yaşlar akıyor. Ama nasıl? Sonra sabah uyandım. Öyle bağlamışım, öyle bağlamışım. Ama bu defa mutluluktan. Baba,
He oğlum söyle.
ben yaşamak istiyorum.
Yaşayacaksın oğlum. Yaşayacaksın Hamzam. Sana söz veriyorum yaşayacaksın. Oğlum.
Anam. Güzel anam. Bak çok şükür çıktım hapisten. Ana neredesin? Gittiğin yerde beni görür müsün bilmiyorum ama... sana bunu Güllü yapmadı ana. O yapmadı. Sana bunu yapan herif hala dışarıda. Hala serbest. Ama hak yerini bulacak ana. Merak etme. Vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim ana. Vazgeçmeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.